Merhaba sevgili dinleyiciler. BaltıkGüncesi podcast serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün binlerce yıl öncesine BaltıkDenizi kıyılarında başlayan hikayeye doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu sadece coğrafi bir bölgenin değil, aynı zamanda hayatta kalma, uyum sağlama ve kimlik oluşturma mücadelesi veren halkların hikayesidir. Baltık kıyılarının zamanın sisleri içinde kaybolmuş gizemli tarihini birlikte keşfetmeye hazırsanız başlayalım. Yaklaşık 14.000 yıl önce Kuzey Avrupa'yı kaplayan devasa buz tabakaları yavaş yavaş çekilmeye başladı. Bu hareket, BaltıkDenizi kıyılarında bugünkü coğrafyanın temelini attı. O dönemde bölgenin görünümü bugün bildiğimizden oldukça farklıydı. Geniş ormanlar, göller ve akarsular hayatı mümkün kılan başlıca unsurlardı. Doğa, insanın şekillendirdiği değil, insanı şekillendiren bir güçtü. Bu değişen coğrafyada insanlar ilk kez 11.000 yıl kadar önce görünmeye başladı. Bu insanlar kimlerdi? İlk yerleşimciler olarak ren geyiklerini takip eden avcı toplayıcılardı. Nehirlerin ve göllerin kıyılarında küçük gruplar halinde yaşar, yiyecek kaynaklarını tüketince bir sonraki yere taşınırlardı. Hayatları sürekli hareket halindeydi. Modern dünyadaki anlamıyla bir yuvaya sahip değillerdi. Zamanla bu göçebe yaşam tarzı yerini daha yerleşik bir düzene bıraktı. Yaklaşık 6000 yıl önce Neolitik Çağ'da tarım Baltık bölgesine ulaştı. İnsanlar artık sadece doğadan topladıklarıyla değil, kendi yetiştirdikleriyle hayatta kalabiliyordu. Bu büyük bir devrimdi. Avcı toplayıcı gruplar arasında ilk kalıcı yerleşimler ortaya çıkmaya başladı. Bu dönemde bölgeye damgasını vuran Kunda ve Nemuna kültürleri günümüze kadar ulaşan izler bıraktı. Örneğin arkeologlar bu kültürlere ait seramik kaplar, taş aletler ve mezar alanları keşfettiler. Her biri Baltık halklarının kimlik arayışında önemli bir rol oynayan kültürel ifadelerdi. Baltık kıyılarında yaşayan topluluklar sadece coğrafyayla değil, birbirleriyle de etkileşim halindeydiler. Ticaret yolları bu halkların kültürlerini ve teknolojilerini paylaşmasını sağladı. Nehirler sadece su kaynakları değil, aynı zamanda ticaret ve iletişim kanallarıydı.
BaltıkDenizi bu insanların dünyaya açılan kapısıydı. Bu dönemde Baltık halklarının hayatı ormanlar ve tarım arazileri etrafında şekilleniyordu. Çiftliklerde koyun, keçi ve domuz gibi hayvanlar besleniyor, geniş ormanlar ise avlanma ve odun toplama alanları olarak kullanılıyordu. Baltık halklarının günlük yaşamını düşünürken, ellerinde taş baltalarla ağaç kesen köylüleri, seramik süslemelerle kaplarını güzelleştiren zanaatkarları hayal edebilirsiniz. Dil, bu halkların kimliklerini korumasında büyük bir rol oynadı. Baltık halklarının konuştuğu diller, Hint-Avrupa dil ailesinin Baltık dalına aitti. Ancak Estonyalılar farklıydı. Onların dili Fin-Ugor dil ailesindendi ve bu durum coğrafi olarak yakın olsalar bile kültürel farklılıklarını gösteriyordu. Bu diller halkların tarih boyunca birbirlerinden etkilenirken aynı zamanda kimliklerini nasıl koruduklarının da bir kanıtıydı. Orta Çağ'a doğru Baltık halkları ilk siyasi yapıları oluşturmaya başladı. Ancak bu süreç herkes için aynı şekilde işlemedi. Litvanya güçlü bir devlet yapısı geliştirmeyi başarırken Estonyalılar ve Letonyalılar daha çok dış güçlerin hakimiyetinde kaldı. Alman ve İsveç soyluları bu topraklar üzerinde büyük bir nüfuz kazandı. Ancak her halk bu dönemde kendi kültürel kimliğini korumak için mücadele etti. Litvanya'nın Polonya ile oluşturduğu birlik, bölgedeki güç dengelerini değiştirdi. Ancak bu süreç aynı zamanda Litvanya'nın bağımsızlığı üzerinde bir gölge oluşturdu. Estonya ve Letonya ise modern döneme kadar sürekli olarak dış baskılarla karşı karşıya kaldı. Tarih boyunca Baltık halkları sürekli değişen bir dünyada ayakta kalmayı başardı. Buzulların çekilmesinden modern ulus devletlerin ortaya çıkışına kadar bu insanlar doğaya, dış güçlere ve kendi içlerindeki zorluklara uyum sağlamayı bildi. Bugün BaltıkÜlkeleri bu uzun ve zorlu tarihsel sürecin mirasını taşımaktadır. Sevgili dinleyiciler, Baltık kıyılarının binlerce yıl boyunca nasıl şekillendiğini, bu bölgenin halklarının nasıl hayatta kalmayı başardığını anlatmaya çalıştık. Umarım bu yolculuk sizi de etkiledi. Gelecek bölümlerde Baltık bölgesinin Orta Çağ'dan modern döneme uzanan hikayesine daha detaylı bakacağız. Eğer bu hikayeyi sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Unutmayın, bu hikaye sizinle daha da anlam kazanıyor.